Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda gri yayınlarının kurumsal ayt-5 denemesinin geometri çözümünü yapacağız. 30. sorumuza bakalım. Şekildeki birim çemberde alfa açısı ve AB girisi gösterilmiştir diyor. Şimdi birim çember olduğu için yarıçapı 1 1'dir diyoruz. Bir kosinüs teoremini yazarsak ne olacaktır? 2 sin alfanın karesi olacaktır. 2 çarpı sin alfanın karesi eşittir diyoruz. Ne olacaktır? 1'in karesi artı 1'in karesinden eksi 2 çarpı 1 çarpı 1 çarpı cos alfa diyoruz. Bunu da düzenlediğimiz zaman ne olacaktır? 4 sin kare alfa olacak. Eşittir diyoruz. 2 eksi 2 cos alfadır diyoruz. Peki 2'leri sadeleştirdiğimiz zaman ne olacaktır? 2 sin kare alfa eşittir 1 eksi cos alfadır diyoruz. Biz buradan sin kare alfa 1 eksi cos kare alfa eşittir. Bu ne olacaktır? 2 çarpı 1 eksi cos kare alfa diyoruz. Eşit olacaktır 1 eksi cos alfaya. Buradan 1 eksi cos alfaları sadeleştirdiğimiz zaman ne olacaktır? 2 çarpı 1 artı cos alfa eşittir 1 olacaktır. Ne olacak? Buradan 1 artı cos alfa eşittir 1 bölü 2'den ne olacaktır? Cos alfa eşittir eksi 1 bölü 2 olacaktır diyoruz. Cos alfa eksi 1 bölü 2. Peki buradan ne olacaktır? Alfa açısı o zaman 120 derecedir diyoruz. Kosinüs 120 eksi 1 bölü 2'yi verecektir. Peki alfa 120 derece ise AB girişinin uzunluğu, yani AB yayının uzunluğunu bulmak istediğimiz zaman ne olacaktır? 2 pi çarpı r çarpı, yani 1 çarpı aradaki açının ne olacaktır? Alfa bölü 360 olacaktır. Merkez açı alfa, yani 120 bölü 360 olacaktır diyoruz. 120 bölü 360 1 bölü 3'ten ne olacaktır? Cevap 2 pi bölü 3'tür diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Evet, 32. sorumuza bakalım. Birim kareden oluşan dikdörtgen aşağıdaki şekilde verilmiştir diyor. Tan alfanın değeri kaçtır diyor sorumuzda bize. Buradaki açımız x açısı olsun. Buradaki açı da y açısı dersek. Buradan tan x dediğimiz ifade karşı dik kenar uzunluğu, yani burası 3, komşu dik kenar uzunluğu burası ne olacaktır? 4. Yani tan x 3 bölü 4'e eşittir. Tanjant y'den yani tanjant 45 oluyor. O da 1'e eşittir diyoruz. Tan y'de karşı bölü komşudan 1 olacaktır. Peki şimdi x artı alfa açısını istiyor. Alfa açısı ne olacaktır? X artı y'ye eşittir. Tan alfa dediğimiz ifade ne olacaktır? Tanjant alfa eşittir tanjant x artı y'dir diyoruz. Peki tanjant x artı y eşit dedik. Burada ne olacak? Tan alfa eşittir. Tan x artı y'nin açılımı nasıl yazıyoruz? Tan x artı tan y diyoruz. Tan x artı tan y bölü diyoruz. 1 eksi tan x çarpı tan y'dir diyoruz. 1 eksi tan x çarpı tan y. Şimdi tan x dediğimiz ifade ne? 3 bölü 4 yazalım. 3 bölü 4.
Tan y de 1'e eşittir. 3 bölü 4 artı 1 bölü 1 eksi ne olacaktır? 3 bölü 4 çarpı 1'den ne olacaktır? 1 eksi 3 bölü 4 olacaktır diyoruz. Şimdi burasını düzenlersek burada yukarıdaki ifade ne olacaktır? 7 bölü 4 olacaktır. 7 bölü 4 bölü aşağıdaki ifade de ne olacaktır? 1 bölü 4 olacaktır diyoruz. 4 eksi 3 1, 1 bölü 4. 4'ler gidecektir. Buradan ne olacaktır? Tan alfa eşittir 7'dir diyoruz. Yani cevap C şıkkıdır diyoruz. Evet, 33. sorumuza bakalım. Yukarıdaki 34 santim uzunluğundaki tel bükülerek A ve B uç noktalarını birleştirip alanı 60 santimetre kare olan bir dikdörtgen oluşturmuştur diyor. Bunu birleştirip bir dikdörtgen oluşturalım. Şimdi burada A ve B noktalarını diyor. Dikdörtgenin ağırlık merkezinin uzaklığı en az kaç santimdir diyor. A ve B nerede birleşsin? Burada birleştirirsek yani burası A bükülüp buraya geliyor, B de bükülüp buraya geliyor. Ve ağırlık merkezine diyor ki A ve B noktalarının birleştiği noktanın dikdörtgenin ağırlık merkezinin uzaklığı diyor. Yani dikdörtgenin ağırlık merkezi şöyle köşegenler çizdiğimiz zaman köşegenler kesim noktası oluyordu. Yani burasıdır ağırlık merkezi. Peki buradan bu uzaklığımızı istiyor. Bu uzaklık dik uzaklıktır. Peki burada baktığımız zaman çevre neye eşit? 34'e eşit. Çevre 34 ise ben buraya x dersem burası ne olacaktır? 17 eksi x olacaktır diyoruz. Ve alanı da 60 santimetre kare vermiş. Yani x çarpı 17 eksi x neye eşittir? 60'a eşittir. Buradan biz x'e 5 değerini yazarsak 5 çarpı 12 60'ı verecektir. Dolayısıyla x nedir? 5'tir. X'e 5 yazıyorum. Ne olacaktır? Burası 5. Burası ne? 5 yazdığım zaman 12. O zaman ne olacaktır? X 5 ise burası ne olacaktır? Burası 5'in yarısı yani 5 bölü 2 olacaktır diyoruz. Yani cevabımız nedir? E şıkkıdır diyoruz. 34. sorumuza bakarsak analitik düzlemde çemberi üzerinde koordinat eksenlerinde uzaklıkları oranı 1 bölü 2 olan noktalardan herhangi ikisi arasındaki en kısa uzaklık kaç birimdir diyoruz. İki nokta alıyoruz. O koordinat eksenlerinde uzaklıklar 1 bölü 2 olacak. Yani ben x'e a dersem y'si ne olacaktır? 2a olabilir. Veyahut da x'e 2a dersek y'si ne olacaktır? A olabilir. Şimdi A veya 2A noktası çemberin üzerinde olduğu için çemberin denklemini sağlar diyoruz. Yerine yazıyorum. Ne olacaktır? A eksi 5'in karesi diyoruz. Artı ne olacaktır? 2A eksi 5'in karesi. Eşittir diyoruz. 5'in karesi yani 25'e eşittir. Buradan düzenleme yaptığımız zaman A kare 2A kare daha 4 5A kare olacaktır. Buradan eksi 10A, buradan eksi 20A ne olacaktır? Eksi 30A olacaktır diyoruz. Artı 25 eşittir ne olacaktır? 0'dır diyoruz. 5'e böldüğümüz zaman ne olacaktır? A kare eksi 6A artı 5 eşittir 0 diyoruz. Burada ne olacaktır? A'ya A, 5'e 1 diye sadeleştirirsem eksiye eksi olacaktır. Yani A eşittir 1, bir de A eşittir 5 değerini alacaktır. A'ya 5 değerini yazamayacağız arkadaşlar. Çünkü çemberimizin yarıçapı 5'tir bir defa. Yani 1'e 2 veya da 2'ye 1 oranında A'ya 5 değerini yazamayız. A'ya 1 değerini yazarsak ne olacaktır? 1'e 2 olacaktır. Veyahut da ne olacaktır? 2'ye 1 olacaktır diyoruz. 1'e 2 ve 2'ye 1 noktalar arası uzaklık ne olacaktır? Kök içerisinde 2 eksi 1 1'in karesi. 1 eksi 2 yine 1'in karesinden cevap kök 2'dir diyoruz. Cevap A şıkkıdır diyoruz. 35. sorumuza bakalım. O merkezi yarım küre şeklindeki kabın içerisinde A ve B merkezli kırmızı ve yeşil toplar birbirine ve kaba teğettirler diyor. Şimdi kırmızı topun yarıçapına A dersek burası da olacaktır. Şöyle uzatırsak bu uzunluktan olacaktır A. Yeşil topuna yarıçapı B dediğimiz zaman uzatırsak burası da olacaktır B. Şimdi AB uzunluğu 19 vermiş. AB yani burası A noktası 19, yani A artı B ne olacaktır? 19'a eşittir. Sonra o A uzunluğu 20 vermiş. O A 20 ise ne olacaktır? Burası da A 20 artı A olacaktır. Küremizin yarıçapı 20 artı A. Neye eşittir? Buradaki OB uzunluğu da 25 vermiş. Burası da ne 25? O da 25 artı B'ye eşittir diyoruz. Burada ne olacaktır? B'yi bu tarafa atarsak yani A eksi B eşittir ne olacaktır? 5'e eşittir diyoruz. Peki tarafa tarafa toplarsak ne olacaktır? 2A eşittir 24'ten A eşittir nedir? 12'dir diyoruz. A 12 ise B kaç olacaktır? B eşittir 7 olacaktır diyoruz. A'yı bulduk 12. Yani kırmızı topun yarıçapı 12. Kırmızı şimdi diyor ki soruda bana buna göre kabı ters çevirdiğimizde topların merkezleri arasındaki uzaklık en fazla kaç santim olur diyor. Kırmızı top buraya gelsin diyoruz. Yani şu şekilde küremize ve bu çapa teğet olsun diyoruz. Yeşil top da buraya geldiğini düşünelim. Yarıçapı nedir? 7 vermiş. B eşittir 7. Burası 7 yazalım. Kırmızı topumuzun da yarıçapı ne vermiş? 12'ye eşittir. Şöyle çizersek ne olacaktır? Yarıçap şöyle 32 olacak. Burası 7 ise buraya ne kalacaktır? 25 kalacaktır. 7, 24, 25'ten dolayı bu uzunluk nedir? 24'tür diyoruz. Aynı şekilde burasını şöyle çizersek çapımız ne olacaktır? 32 olacaktır. Burası 12. O zaman ne olacaktır? 32 olması için burası 20. Buradan da 12, 16, 20 özel üçgeni olacaktır. Yani bu uzunluktan olacaktır? 16'dır diyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Peki düz doğrumuzu çiziyoruz. Burada bir kırmızı topumuz var. Burada da bir yeşil topumuz var. Şöyle küçük olarak gösterelim. Aradaki uzaklık 16 ile 24'ün toplamı ne olacaktır? 40'a eşit. Büyük Büyük çemberimizin yarıçapı 12. Burası 12. Bunun da yarıçapı nedir? 5 vermiş. Pardon, özür dilerim, 7 vermiş. Sorumuzda bizden. Ne yapıyoruz? Biz buna merkezler arası uzaklığı bizden istiyor sorumuzda. Buradan biz dikme şöyle indiğimiz zaman ne olacaktır peki? 7 ise burası da 7 olacaktır. Buraya ne kalacaktır? 5 kalacaktır. Burası da nedir? 40. 5'in karesi 40'ın karesinden Pisagor'dan 5 kök 65'tir diyoruz. Yani cevap C şıkkıdır diyoruz. Evet, 36. sorumuza baktığımız zaman AB AC eşit ve BAC 10 derece olan ABC ikizkenar üçgeni diyor. Çevre çember merkezi ABC üçgeni içerisindeki D noktasıdır diyor. Bizim bir çemberimiz olsun. Çemberin içerisinde bir ikizkenar üçgen şöyle çizersek merkez noktasını alalım. Çemberin merkezi burası O noktası olsun. Ben merkezden bu köşeleri çizdiğim zaman bu uzunluklar da ne olacaktır eşit. Dikkat edersek dışarıda bir ikizkenar hem de burada içeride bir ikizkenar. İki tane ikizkenar ne olacaktır? O zaman ben burasını şöyle çizersem merkezden geçecek şekilde çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Açıortay olacaktır. Dolayısıyla D noktasından da ben aynı şekilde burasını şöyle çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Açıortay olacaktır. 5'e 5 olacaktır ve bu uzunluk da aynı şekilde nedir? Eşit olacaktır diyoruz. Peki ne olacaktır? 5 ise bu uzunluk da aynı şekilde 5. 5 5'ten dolayı ben şurasını şöyle devam ettirelim. Bunu da şöyle devam ettiriyorum. Ne olacaktır? 5 ile 5'in toplam dış açı ne? 10 derece. 10 ise buradaki açı da nedir? 10 derecedir. Aynı şekilde bu uzunlukla da bu uzunluk ne olacaktır? Eşit. O zaman buradaki açı da aynı şekilde 10 olacaktır. 10 ile 10'un toplamda dış açı nedir? 20. Aynı zamanda açı ortay burası da ne olacaktır? 20. Buradan da devam ettirdiğimiz zaman bir de bu uzunluklar da eşit olacaktır. 20 ise dolayısıyla buradaki açıdan olacaktır 20 derece. 20 ile 20'nin toplamı dış açı nedir? 40 derece olacak. Burası da nedir? 40 olacaktır. Şimdi diyor ki yukarıdaki gibi devam eden ikizkenar üçgenlerin en sonundaki ikizkenar üçgenin tepe açısının ölçüsü diyor kaç derecedir? Kırmızıyla gösterirsek biraz şuradan şöyle çizdiğimiz zaman yani şu uzunluk, bu uzunluk ve bu uzunluklar eşit olacak şekilde çiziyorum. 40 ise o zaman buradaki açı da 40. O zaman dış açı ne olacaktı? Buradaki açı 80. Burası da aynı şekilde 80. Ne oldu? Buradaki açı tepe açısı ne oldu? 160 derece oldu. Peki bundan sonra peki devam edebilir miyiz? Hayır. Bu sefer üçgenin iç açıları toplamı 180'i geçecektir. Dolayısıyla en son tepe üçgeninin, ikizkenar üçgenin tepe açısının ölçüsü nedir? 160 derecedir diyoruz. Cevap A şıkkıdır diyoruz. 37. sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki dik koordinat düzleminde verilen karelerden pembe olan alan 4 4'tür diyoruz. O zaman bunlar ne olacaktır? 2 2 olacaktır. Mavi karenin de alanı 36 ise burası da ne olacaktır? 6 6 olacaktır.
Buranın bir kenarı A olsun diyorum. Şöyle uzatıyoruz. Ne olacaktı? 2 ise burası da 2. Aynı şekilde burası da 2. Yukarıya ne kalacaktır? 4 kalacaktır. Burası tamamı A'ydı. O zaman buraya ne kalacaktır? A eksi 2 kalacaktır diyoruz. Burası da nedir? A. Burası da nedir? 2. Peki eğim neredir? Buradaki açının alfa açısı dersek tan alfayı bize eğimi istiyor soruda bize. Tan alfa eşittir eğim nedir peki? Bir buradaki küçük üçgende yani a eksi 2'nin a artı 2 oranı bize eğim verecektir. A eksi 2 bölü a artı 2 eşittir diyoruz. Bir de büyükten yazdığımız zaman 4'ün yani buradaki uzunluğumuz 4 bölü bu uzunluğumuz ne olacaktı? Burası da 6. Yani A artı 8 olacaktır diyoruz. Peki içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne olacaktır? A kare artı 6A eksi 16 eşit olacaktır buradan. 4A artı 8'e eşit olacaktır diyoruz. 4A ve 8'i diğer tarafa attığımız zaman ne olacaktır? A kare artı 2A olacaktır. Eksi 24 eşittir 0 olacaktır diyoruz. Buradan da A'ya A 24'ü de biz 12'ye 6'ya 4 diye yazalım. 6'ya 4. Burası ne olacaktır? Eksi artı olacaktır. Buradan 1 A eşittir 4 değerini ve A eşittir eksi 6 değerini alacaktır. Ama buradan A eksi 6 olamayacaktır. Yani uzunluktan bahsediyoruz. A eşittir 4 değerini yazabiliriz. Peki biz A'ya 4 değerini yazarsak diyor ki KLM noktalarından geçen doğrunun eğimi diyor. A'ya 4 yazıyorum. Ne olacaktır? Eğim ne olacaktır? 4 bölü 12 olacaktır. O da nedir? Eğim 1 bölü 3'tür diyoruz. Yani cevap B şıkkıdır diyoruz. 38. sorumuza baktığımız zaman Önder Özdeş 4 adet kibrit çöpüyle diyor. Aşağıdaki ABCD dik yamuğunu oluşturmuştur diyor. Burada bize FD eşittir 3DE vermiş. DE uzunluğuna A dediğimiz zaman FD ne olacaktır? 3A olacaktır. Burası 3A. DC'de B olsun diyorum. Kibrit çöpünün uzunluğu 3A artı B. O zaman burası da 3A artı B'den 2A artı B kalacaktı burası. Burası 3A artı B. Aynı şekilde burası da nedir? 3A artı B'dir diyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Buradan bir dikme iniyoruz. Dik yamukta bir dikmede kendimiz iniyoruz. Burası B'dir. Buraya ne kalacaktır? 3A. Uzunluk 2A artı B. Burası da 3A artı B. Buradan Pisagor bağıntısını yazarsak ne olacak? 2A artı B'nin karesi diyoruz. Artı ne olacaktır? 3A'nın karesi yani 9A kare. Eşit olacaktır. Ne olacaktır? 3A artı B'nin karesi diyoruz. Bunun karesini aldığımız zaman 2A'nın karesi 4A kare artı B kare. B kareler de gidecekti buradan. Ne olacaktır? Buradan bir 4A kare artı ne olacaktır? 4AB olacaktır. Buradan da 3A kare yani 9A kareler de gidecektir. Eşittir. 9A kare B karelere gitti. Buradan da 6AB olacaktır diyoruz. 4AB'yi diğer tarafa atıyorum. Yani 4A kare eşittir 2AB olacaktır diyoruz. Peki ikiler de 2A'lar sadeleşse buradan ne olacaktır? 2A eşittir B olacaktır diyoruz. Yani B eşittir 2A.
Şimdi biz B'ye 2A yazdığımız zaman ne olacaktır? Şöyle B gördüğüm yere 2A yazıyorum. Burası ne olacaktır? 2A. Burası nedir? 2A. B'ye 2A yazdığımız zaman burası ne olacaktır? 4A olacaktır. Burası da nedir? 4A. Peki buradan dik yamuğun alanını 14 vermiş. Buradaki alan ne olacaktır? 2A çarpı 4A'dan 8A kare olacaktır. Peki buradaki dik üçgen alanı da 3A çarpı 4A bölü 2'den ne olacaktır? 6A kare olacaktır diyoruz. Yani toplam ne olacaktır? 14A kare eşittir 14'e. Yani A eşittir 1'dir diyoruz. A'ya 1 yazdığımız zaman ne olacak? Burası 2 birim olacaktır. A'ya 1 yazarsak burası 2. A'ya 1 yazarsak burası da 3. Yani bir kibrit çöpünün uzunluğu nedir? 5 birimdir diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. 39. sorumuza baktığımız zaman çevre uzunluğu 42 santim olan özdeş paralel kenar şeklindeki 3 cisim diyor. Şekil 1'deki gibi yerleştirilmiştir diyor. Şimdi çevre uzunluğu 42 ise ne olacaktı? Ben buraya A dersem burası ne olacaktı? 21 eksi A olacaktır. Toplam 21, burası da 21 olacaktır. A ise burası da A, burası ne olacaktır? 21 eksi A diyoruz. Bu uzunluğumuz ne olacaktı? Ben buradaki açıya da aradaki açıda alfa dersek sin alfa değerini yazıyorum. Sinüs alfa nedir? Karşı dik kenar uzunluğu 18 bölü hipotenüs ne olacaktır? 21 artı A olacaktır diyoruz. Gelelim buraya. Aynı şekilde A ise burası da A, A'dır. Buradaki açı da yine alfa olacaktır. Burası da nedir? 21 eksi A'dır diyoruz. Buradan sin alfa değeri neye eşittir dediğimiz zaman sin alfa da burada 12 bölü 3A'dır diyoruz. Yani 3'ler sadeleşir 4 bölü A olacaktır. Peki 4 bölü A neye eşittir diyoruz? Yani 18 bölü 21 artı A'ya eşittir diyoruz. Buradan sadeleştirme işlemini yaptığımız zaman yani 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 2 olacaktır. 18'i 2'ye böldüm ne olacaktır? 9 olacaktır diyoruz. İçler dışlar çarpımı yaparsak 9A eşittir diyoruz. 42 artı 2A olacaktır diyoruz. Buradan ne olacaktır? 7A eşittir 42'den A eşittir nedir? 6'dır diyoruz. Şimdi A'ya 6 değerini yazalım. Burası nedir? 6. Bu A'ya 6 yazarsa burası ne olacaktır? 15 olacaktır. A'ya 6 değerini yazarsak sin alfa değerinde ne olacaktır? 4 bölü 6 olacaktır. Yani 2 bölü 3'tür diyoruz. Peki şimdi aradaki açı alfa dedik. Sinüs alan formülünü yazıyorum. 6 çarpı 15 çarpı sin alfa yani 2 bölü 3'ten cevabımız ne olacaktır? 60'tır diyoruz. Cevap C şıkkıdır diyoruz. 40. sorumuza bakarsak şekildeki 90 santim yarıçaplı tekerlek diyor dönerek dik üçgen şeklindeki engelin kenarlarında değerek geçmiştir diyor. Öncelikle tekerleğimiz buraya gelsin. Burada nedir? Engele dayanacaktır diyoruz. Tekerleğimizin yarıçapı 90 santim. Burası 90.
Şöyle çizersek ne olacaktır? Burası da nedir? 90'dır diyoruz. Alfa ise buradaki açımızda ne olur? Alfa açısı olacaktır. Peki biz buradan arkadaşlar yani şöyle bir açıortay çizersek ne olacaktır? Burası alfa bölü 2 alfa bölü 2 olacaktır diyoruz. Burası alfa bölü 2, burası 90. Uzunluğu bilmiyorum. X olsun diyoruz. Aynı şekilde buradaki uzunluk da x olacaktır. Buradan tanjant alfa bölü 2 yazıyorum. Tanjant alfa bölü 2 neye eşittir? X bölü 90'a eşittir diyoruz. Peki ben dik üçgende tan alfa bölü 2 nasıl buluruz? Buradan hemen bir açıortay çiziyorum. Ne olacaktır? Alfa bölü 2 alfa bölü 2 diye 80 bölü 100 yani 8 bölü 10'dan 4 bölü 5'tir diyoruz. Ben buraya 4K dersem burası ne olacaktır? 5K olacaktır. Yani burada ne oldu? 9K eşittir 60'tan K eşittir ne olacaktır? 20 bölü 3'tür diyoruz. K'yı bulduk 20 bölü 3. Peki tan alfa bölü 2 burada neye eşittir dersek tanjant alfa bölü 2 de burada karşı dik uzunluğu yani 80 bölü 3 80 bölü 3 bölü komşu nedir? 80 olacaktır. Buradan da cevap nedir? 1 bölü 3 olacaktır diyoruz. Yani buradan da tan alfa bölü 2 1 bölü 3. Ne oldu? X bölü 90 1 bölü 3'e eşit oldu buradan. 3x 90'dan x uzunluğu ne olacaktır? 30'tur diyoruz. Yani tekerleğimiz buradaki 30 santimlik uzunluğu yani ne oluyor? Es geçiyor. Peki buradan gidiyor. Peki diğer tarafa geçti. Tekerleğimizin bu sefer buraya baktığımız zaman yarıçapımız nedir? Burada da yine 90 santimdir. Şöyle dikmeye iniyorum. Burası da yine ne olacaktır? 90 olacaktır diyoruz. Burası yine 90. Ben buradan da şöyle çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Ben buradaki açıya beta dersem burası da beta olacaktır. Yani buradaki açı beta bölü 2 olacaktır diyoruz. Buradaki peki bu uzunlukta y dediğim zaman buradan tanjant beta bölü 2 neye eşittir diyoruz? Tanjant beta bölü 2 de karşı y bölü 90 olacaktır diyoruz. Y bölü 90'a eşit. Peki buradan beta bölü 2'yi şimdi elde etmem lazım. Beta bölü 2 elde etmem için de yani buradan bir açıortay çiziyoruz. Açıortay çizdiğimiz zaman ne olacaktır? 6 bölü 10 olacaktır. Burası 100 santim. 60 bölü 100 6 bölü 10 ne olacaktır? 3 bölü 5 olacaktır. Yani ben buraya 3K dersem burası ne olacaktır? 5K olacaktır. 3K 5K toplam ne olacaktır? 8K 80'den 8K 80 yani K eşittir 10'dur diyoruz. K'ya 10 değerine yazarsa burası beta bölü 2 ne olacaktır? Tanjant beta bölü 2 diyoruz burada da. Karşı dikgen uzunluğu yani 3K dediğimiz ifade 30 bölü 60 olacaktır diyoruz. Karşı bölü komşu 30 bölü 60. Oradan da cevap ne olacaktır? 1 bölü 2'dir. Yani y bölü 90 eşittir ne olacaktır burada? 1 bölü 2'ye eşit olacaktır. Buradan da y eşittir nedir? 45'tir diyoruz. Tekerleğimiz diğer tarafta da 45 santimlik kısmı nedir? Boş geçiyor. Toplam uzunluk 60, 80, 140 santimlik uzunluktan bir buradan neyi es geçiyor? Buradan bir x uzunluk dediğimiz ifade 30'u. Bir de buradan da 45'e es geçiyor. 30'a 45'in toplamı 75'i çıkartırsak cevabımız ne olacaktır?
65'tir diyoruz. Cevap D şıkkıdır.